Herkese tekrardan selam dostlar. Hepiniz kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle beraber gece 2'de kalkıp ders çalışalım videosunu çekmiş bulunmaktayım ve yks 2025 ders çalışma günlüğüm olacak aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi şu an ben bitki çayı yaptım ve tarçınlı elma yaptım aynı zamanda. Bu kombini gerçekten çok seviyorum. Bence siz de denemelisiniz. Zaten başta büyük ihtimal intro olarak koyacağım ben bunları. Sorum şu olacak. 3D'ye girdiniz mi? Girdiyseniz nasıl geçti? Çünkü ben daha girmedim ama gireceğim. Ve stresliyim yani 3D yapmam lazım herhalde. Yani 3D'ye girmem lazım, kesin bir şey bu. Boşuna stres yapıyorum ve aslında bu bir stres sınavı aynı zamanda. Kim daha az heyecan yaparsa daha öne çıkıyor aslında. Az heyecan, ne kadar az stresse o kadar bizim için iyi olacak. Bu şekilde yani. İnşallah hayırlısıyla 3D denememi de gireceğim. Onun dışında arkadaşlar serçe kestim. Kendim kestim. Nasıl olmuş? Kötü olmuş biraz ama karışık kestim. Yani düzensiz kestim. Düzeltmem lazım kuaförde ama çok üşendim yani şu an. Bayağı üşendim. Bugün ne yapacaksın diye soracaksınız. Tabletim burada. Aslında sırrı söylüyorum. Sırrı açıklıyorum. Ayt fizik çalışacağım şimdi. Çünkü okul sınavları diye bir gerçeğim var. Benim gerçekten çok fizikte böyle aman eksiğim diyebileceğim bir şey yok ama hani çalışmam lazım çünkü unuttum ama çalışırsam hatırlarım gibisinden bir çalışma olacak. Ondan sonrasında eksik listeme bakacağım. Sonra oradan devam edeceğim. İşte neler yapıp yapmayacağım hakkında. Diyeceklerim bu şekilde. Ben sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler.
Kütle çekim kuvveti bir sivrisineğin ağırlığından daha küçüktür. Ne yapıyoruz işte biz bunu?
Dostlar, şimdi benim Kepler kanunu bitti. Sonraki konuya şimdi geçeceğim. Konu bitti zaten. Hani hepsi sözeldi. Tabii ufak tefek formüller falan vardı ama genel olarak sözel bence. Şimdi Kepler kanundan sonraki gelen konuya çalışacağım. Sonra ise trigonometriye başlayacağım. 12. trigonometrisine başlamam lazım artık. O yüzden trigonometri çalışacağım sonra. Bu şekilde diyeceklerim. Eklemek istediğiniz ya da önerdiğiniz şeyler ders taktiği olabilir, başka şey de olabilir. Ya da sormak istediğiniz bir şey olabilir. Derslerle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi ben artık ders çalışmaya gider ve size iyi seyirler diler. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi trigonometri çalışmamı bitirmiş bulunmaktayım. Videom bu şekildeydi, etütüm bu şekildeydi. Şimdi tekrar biraz uyuyacağım. Sonra saat 9 gibi tekrar kalkacağım ve ders çalışmaya devam ederim diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarınız ya da işte önerileriniz falan varsa da aşağıda belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüm. Görüşürüz.